Manevi duyu organlarımızın başında kalbimiz geliyor. Demek ki kalbimiz çok dakik olmalı. Çok dikkatli olmalıyız kalbimizin üstünde. Elâ bi zikrillah tatma'innul kulub. İşte o kalbe ihtimam da, o kalbe dikkat de sürekli Rabbimizin zikri ve tefekkürüyle mümkün. Yani kalbin bakımını bununla yapacağız. Allah'ı zikir, namazdı, oruçtu, efendim Kur'an tilavetiydi, kitapların mütalası, müzakeresiydi veya tesbihti, tahmitti, tekbirdi. Bunlar hep zikir nevinden. Yani Kur'an'ın bütün tavsiyeleri, emir cümlesinden olan bütün tavsiyeleri bir manada da zikirdir. Zikir sade tesbih değil. Anlayışınızı kısırlaştırmayın gençler. Biz zikir deyince aklımıza hemen elimize tesbihi alıp Allah Allah, la ilahe illallah, güzel, bunlar da zikir de zikir bunlarla sınırlı değil. Zikir Allah'ı unutturmayan, bizi sürekli Allah ile rabıtalı kılan, irtibatlı kılan, gönlümüzdeki Allah sevgisini ve korkusunu her hal ve kârda diri tutan o şey zikir. İşte ne zaman insan o zikre devam ediyor, itminan buluyor, kemale eriyor, insan oluyor.